Kesinlikle ve kararlılıkla söyleyeyim. Çarşamba'da uyuşturucu ticaretini, özellikle gençler üzerindeki bu ticareti kesinlikle kıracağız, belini kıracağız. Emniyet bölgesinde 2014 yılının ilk 7 ayında bu uyuşturucuyla ilgili olaylarda yakalanan şahıs sayısı 101, tutuklanan şahıs sayısı da 16. Bu geçen yılla kıyasladığımızda, ilk 7 ayla kıyasladığımızda yakalanan şahıslarda %60, tutuklanan şahıslarda da %70 bir artış gözüküyor. Yine jandarmada bu da 7 aylık.
Evet.
Evet. 2708 kök kenevir, 50 gram kenevir tohumu, 46 kilo 449 gram gubar esrar ele geçirilmiş durumda. Burada da şahısların 2014 ile ilgili kıyasladığımızda 23 olaya arkadaşlar müdahil olmuşlar. Bunların 13'ünde adli kontrol kararı adliyelerden çıkmış. 2 tutuklama kararı ve 8 tane de kamu davası burada açılmış durumda. Arkadaşlarımız mesai gözetmeksizin inşallah işin üzerine daha da fazla varacaklar. Çarşambada bu uyuşturucu tacirlerini barındırmayacağız. Önemli olan kendi bölgemizde bu işe göz açtırmamak. Geçen seneydi herhalde Ayvacık'taki büyük bir operasyon yapıldı. O bayağı işi yavaşlattı o konuda. Bir daha kolay kolay belki göze almayabilirler.